Neden hala mesajlarıma bir cevap alamadım? Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Ya da belki yanlış anlaşıldım ve bu yüzden kızdılar. O komik hikayeyi tekrar anlatmamalıyım çünkü onu beğenmediler gibi görünüyorlar. Önemli bir toplantı için hazırlanmam gerekiyor ve bununla ilgili bazı endişelerim var. Hangi kıyafeti seçmeliyim acaba? Sırt ağrılarım var ve bu konuda endişeliyim. Sağlığımla ya da yaptığım egzersizlerle ilgili olabilir. Bu sabah meditasyon yapmalıyım. Zihnimin berrak ve sakin olması önemli. Mantıklı düşünmek önemlidir çünkü aşırı düşünmek insanları gereksiz endişelere sokabilir. Bu videoda stoacı felsefeyi kullanarak aşırı düşünmeyi nasıl durdurabileceğinizi öğreneceğiz. Bu konuda size çok değerli bilgiler vereceğim. Bu yüzden sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Fazla düşünme, bir sorun hakkında tekrar tekrar ve yanlış bir şekilde zihni yoran, rahatsız edici bir eylemdir. Stoacılık, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamızı ve kontrol edemediklerimizi kabul etmemizi önerir. Bir şeyi aşırı düşündüğümüzde genellikle gerçekleri manipüle etmeye çalışarak duygusal tepkilerimizi haklı çıkarmaya çalışırız. Ancak stoacılık bize olayları istediğimiz gibi değil, oldukları gibi kabul etmemizi öğretir. Bu bakış açısı, hayatın akışını ve insan ilişkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Bir konuyu aşırı düşündüğünüzde zihninizi o sorundan veya düşünce döngüsünden uzaklaştıramazsınız. Asıl konu dışında yalnızca başka şeyleri düşünecek zamanınız veya enerjiniz kalır. Bir sağlık sorununuzu veya belki de birinin söylediklerini aşırı düşünüp hayatınızın diğer yönlerini göz ardı edersiniz. Aşırı düşünme genellikle bir durum üzerinde kontrol sağlama ve bir sonraki adımda kendimize olan güvenimizi artırma arzusundan kaynaklanır. Ancak bu düşünce alışkanlığı sıklıkla daha fazla kaygı ve endişe yaratır, bu da zihinsel ve duygusal dengeyi bozar. Stoacı bir bakış açısından yapılan bu alıntı, zihnin sakinleşmesi için yapılan çabaların önemini belirtir. Beyin, tüm olası sonuçları gözden geçirerek ve ne olacağını tahmin ederek sizi sakinleştirmeye çalışır. Stoacılar, zihninizi her duruma hazır hale getirerek ve kontrol edebileceğiniz konulara odaklanarak iç huzuru sağlamanızı tavsiye eder. Fazla düşünme zihinsel bulanıklığa yol açar ve yaşamı zorlaştırır. Stoacılık, düşüncelerimizi açık bir şekilde gözlemlememizi ve onların bizi kontrol etmesine izin vermememizi önerir. Bu sayede aşırı düşünme yaşamımızı yönlendirmez. Bu zorluğun üstesinden gelmek önemlidir çünkü zihnimizde sürekli düşüncelerin dönmesi hayattan keyif almamızı engelleyebilir.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara "zihnim benim kontrolümde" yazın. Şu anı kucaklamayı ve kendi erdemlerimiz ve eylemlerimize odaklanarak iç huzura ulaşmayı öğrenmeliyiz. Ünlü stoacı Marcus Aurelius, diğer insanların bizi nasıl gördüğünü kontrol edemeyiz, ancak tüm eylemlerimizi ve kararlarımızı kontrol edebiliriz der. Stoacılık, karakterimizin ve değerimizin başkalarının bizi nasıl gördüğünden ziyade içimizden geldiğini söyler. Stoacılık, iç huzuru şüphe ve belirsizlik içinde bulmayı öğretirken, aynı zamanda kontrol edemediğimiz durumları kabullenmeyi vurgular. Belirsizlikle uyum sağlamak ve onu kabullenmek, günlerimizi daha esnek ve yeni deneyimlere ve zorluklara daha açık hale getirir. Bu prensip, Stoacıların ruhun arzuları ve sonuçlar arasında ayrım yapma ilkesiyle uyumludur. Bu fikir biraz tuhaf gelebilir çünkü hepimizin hedefleri ve hayalleri vardır. Stoacılık, mutluluğumuzun neyi arzularsak arzulayalım, bu arzuların gerçekleşmesine bağlı olmaması gerektiğini öğretir. Bu, hedeflerimizden vazgeçmemiz anlamına gelmez. Sadece onların hayatımızı kontrol etmesine izin vermememiz gerektiğini vurgular. Diğer bir nokta ise başarısızlık ve hatalardan ders çıkarabilme yeteneğidir. Stoacılık, zorlukları deneyimlemenin ve hatalardan öğrenmenin insanların daha iyi bir versiyonu olmaları için bir fırsat olduğunu öne sürer. Günümüzde birçok insan başarısızlığı reddeder ve bu da onların değerli öğrenme fırsatlarını kaçırdığı anlamına gelir. Kaybetmeyi kabul etmek, kişiliğin, cesaretin ve saygının gelişmesine katkıda bulunan önemli bir süreçtir. Bu, Stoacıların kişiliğin asıl önemli olduğu inancıyla uyumlu bir düşünce tarzıdır. Kaybetmeyi kabul etmek ve başarısızlığı kucaklamak, bizi gereksiz düşüncelerden kurtararak daha gerçekçi bir bakış açısı kazanmamıza yardımcı olurken, aynı zamanda hayatta başarıya ulaşmak için büyük öneme sahiptir. Başarısızlık, sadece hayatın gerçeklerine daha yakın olmamızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda hedeflerimize ulaşmak için daha fazla motivasyon ve kararlılık kazanmamıza da yardımcı olur. Sahip olduklarımıza ve ulaşmak istediğimiz hedeflere ulaşmak için çaba gösterdiğimizde bazen beklenmedik sonuçlarla karşılaşırız ve bu da bize neyin gerçekten önemli olduğunu ve hayatta neye değer vermemiz gerektiğini öğretir. Aşırı düşünmeyi durdurmanın diğer adımı tetikleyicilerinizi tanımlamaktır. Bu süreçte içsel egonuzun ne tür bir etkide bulunduğunu düşünün. Stoacılık, diğer insanların bizi nasıl algıladıkları ve kim oldukları yerine kendi eylemlerimize ve hedeflerimize odaklanmamız gerektiğini vurgular.
Örneğin bir baba, oğlunun basketbol maçına geç kalmış olmanın verdiği suçluluk duygusunu sadece zamanında olmamış olmaktan değil, aynı zamanda harika bir baba olarak algılanma kaygısından da kaynaklanan düşüncelerle karşılaşabilir. Bu durumda stoacılık dış etkenlere değil, içsel değerlerimize ve inançlarımıza odaklanmamızı önerir. Bir sporcu için büyük bir sporcu olarak tanınma itibarı genellikle oyunun kendisinden daha önemlidir. Stoacılık başarısız olabileceğimizi kabul etmemiz gerektiğini ve mükemmel olmadığımızı kavramamızı öğütler. Bu anlayış daha iyi performans sergilememize yardımcı olabilir çünkü bizi egomuzun baskısından kurtararak özgürleştirir. Aşırı düşüncenin egonuzla nasıl ilişkili olduğunu anlamanın önemi büyüktür. Kendinizi yüksek başarılı biri olarak gördüğünüzde bu standartlara uymama olasılığı hakkında fazla düşünmek, hayal kırıklığı ve endişe duygularını tetikleyebilir. Stoacılık, değerimizin sadece başarılarımıza bağlı olmadığını hatırlatır. Düşündüğünüz konuya odaklanma biçiminizi değiştirin. Aşırı düşünmeden vazgeçmenin diğer değerli bir tekniği, olayları farklı bir bakış açısından yeniden değerlendirme yeteneğidir. Örneğin, ben çok başarılıyım ifadesini kullanmak yerine birçok alanda başarılı olabiliyorum şeklinde düşünmeyi deneyebilirsiniz. Bu küçük değişiklik, yaşamın karmaşıklığını anlamamıza ve tek bir kimlikle sınırlı olmadığımızı kavramamıza yardımcı olur. Farklı alanlarda farklı roller üstlendiğimizi hatırlamak, aşırı düşünmeyi durdurma konusunda bir adım atmamıza yardımcı olabilir. Stoacılık, bizim işlerimizden ve unvanlarımızdan daha fazlası olduğumuzu belirtir. Karmaşık insanlar olarak çeşitli güçlü ve zayıf yönlerimiz bulunmaktadır. Bu gerçeği kabul etmek ve bu çeşitliliği kucaklamak özgürleştirici bir etkiye sahip olabilir, aşırı düşünmeyi kontrol altına almak için bir yol sunabilir. Zihninizi aşırı düşüncelerin etkisinden kurtarmak için duygusal meditasyonu denemeniz önemli olabilir. Bu, aşırı düşüncenin duygusal etkilerini eleştirmeden sadece hissetmeye odaklanmayı içerir. Sıklıkla düşüncelerimize ne kadar bağlı hissedersek, onlar üzerinde daha fazla güç kazanırız. Stoacılar, rahatsızlık veren şeyin ne olduğu değil, ona nasıl yaklaştığımızın önemli olduğunu öğretir. Bu nedenle duyguları yargılamadan gözlemleyerek, bakış açımızı değiştirerek ve duygularımızın etkilerini azaltarak iç huzura ulaşabiliriz. Bu tür bir egzersiz, zihnimizin daha sakin ve huzurlu olmasına yardımcı olabilir.
Yoğun düşünce süreçlerinin ortaya çıkardığı beyin dalgaları, aşırı düşüncelerle ilişkilendirilen karmaşık düşüncelerle bağlantılıdır. Meditasyon, beyin dalgalarınızın yavaşlamasına katkıda bulunarak sakin ve kontrollü hissetmenizi sağlayabilir. Felaket tellallığından kaçınmak da gereksiz düşüncelerden kurtulmak için son derece önemlidir. Genellikle en kötü senaryolar sadece ana odaklanmamızı engellemekle kalmaz, aynı zamanda gerçekleşme olasılığı da oldukça düşüktür. Her şeyi kontrol edemeyeceğimizi kabul ederek gereksiz endişeleri azaltabiliriz. Stoacılık, korkularımızla başa çıkabileceğimizi ve olayların genellikle düşündüğümüz kadar kötü olmadığını bize hatırlatır. Bu perspektiften bakıldığında yaşam daha olumlu ve dengeli hale gelir. Dilin ve kelimelerin gücüne dair farkındalık bu yöntemde son derece önemlidir. Kelimeler sadece harflerden oluşan basit yapılar değildir. Aynı zamanda taşıdıkları anlamlar ve enerjilerle birlikte hem kendi duygusal durumumuzu hem de başkalarının duygusal durumunu büyük ölçüde etkilerler. Stoacılar, kullanılan kelimelerin ve düşüncelerin kimliğimizi ve yaşam tarzımızı nasıl şekillendirdiğini vurgularlar. Bu nedenle sözcüklerin ve ifadelerin başkalarını nasıl etkilediğinin farkında olmak son derece önem taşır. Stoacılık, düşüncelerimizi ve konuşma tarzımızı sorgulamamıza ve bu ifadelerin inançlarımızla ve erdemlerimizle uyumlu olup olmadığını değerlendirmemize yol gösterir. Bu tür içsel değerlendirme sürecine farkındalık adı verilir. Bu düşünceli farkındalıkla meşgul olarak aşırı düşünme eğilimimizi daha iyi kontrol edebilir ve daha sakin, daha mantıklı bir zihin geliştirebiliriz. Diğer insanlarla iletişim kurmaya çalışın. Başkalarını uzaktan analiz etmeye çalıştığımızda aşırı düşünme eğilimine gireriz. Ancak doğrudan iletişim kurduğumuzda ve sorular sorduğumuzda tahmin yapma veya varsayımda bulunma gereği duymayız. Bu bize daha geniş bir perspektif ve netlik kazandırır. Ayrıca iletişim sadece diğer insanlarla konuşmakla sınırlı değildir. Kendi iç dünyanızla da konuşmaktır. Kendinizle konuşmak, aşırı düşünmeyi durdurmanıza yardımcı olabilir. Kendinize neden bunu yapıyorum gibi sorular sormak, kendi düşünceleriniz ve eylemleriniz hakkında derinlemesine düşünmenizi sağlar. Düşüncelerinizi kağıda dökmek, içsel düşüncelerinizi ifade etmenize ve anlamanıza yardımcı olur. Bu da zihninizi temizler ve daha net bir zihin sağlar. Kendinizle konuştuğunuzda içsel benlikle daha fazla bağlantı kurarsınız. Bu durumda kendinizi daha iyi tanıdığınız için başkalarının fikir ve görüşleri o kadar önemli olmaz.
Özetle, stoacılık düşünce tarzı, en kötü durum senaryosunu kabul etmek ve bundan ders çıkarmak, bu deneyimi daha güçlü ve karakter odaklı bir fırsata dönüştürmek anlamını taşır. Aşırı düşünmenin aslında bir zihin oyunu olduğunu kavramak, bu zihinsel meydan okumayla başa çıkmanın önemli bir adımıdır. Ancak unutulmaması gereken bir nokta, fazla düşünmeye takılıp kalmamaktır. Stoacılık, düşüncelerimizin esiri olmadan farkında olmayı öğretir. Fazla düşündüğümüzü kabul etmek önemlidir. Ancak bu konuda fazla düşünmeye devam etmemeliyiz. Stoacı bakış açısına göre hem kendimizi hem de başkalarını daha az yargılamalıyız. Yargılamamızı azalttığımızda olumsuz duygularımızı ve mantıksız düşüncelerimizi de azaltırız. Marcus Aurelius'un ünlü sözünü hatırlamak önemlidir. Kendi zihnimizi kontrol ederiz, dışımızda gerçekleşen olayları değil. Bu gerçeği kavradığımızda içsel güç kazanırız.